Bir tane bebek var burada. Bir tane çok tatlı prenses var burada.
Ay yalnız kız sahiden becerikliymiş. Altını değiştirmesi yarım dakika sürmedi.
Aferin sana, aferin sana.
Ayşecan'la da iyi anlaştılar sanki.
Bakayım sana, bakayım, aferin.
Ha? Abla ne diyorsun Olga'ya?
Diyorum ki Selin,
Çok güzelsin sen, çok güzelsin sen.
sen bu saflıkla bu yaşa kadar iyi gelmişsin anacığım.
Benim şekerim, hayatım, tatlım.
Saflık mı?
Safsın. Ayol bu eve sokulur mu? Bir de gidip en güzelini bulmuşsun.
Yes. Neredeymiş Aysi? Bak buradaymış işte, değil mi kızım?
Hello, my name is Heidelberg. Berk.
Olga, memnun oldum.
Ben de. Geliyor musun Beykoz'a falan?
Bir dakika, Beykoz dedi. Oğlum, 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 oğlum. Sen içeri girsene yavrum. Bırak kadın rahat, hadi. Olga sen bakma ona.
Tamam teyze ya.
Ay tatlım benim, güzel kızım.
Bir şeye ihtiyacın olursa ben ofisimdeyim.
Hadi git ofisine, hadi. Hadi.
Uçi.
Bak bizim sabah anında dibi düştü kıza.
Yani abla kusura bakma ama sizin oğlan hep böyle zaten. Hem tamam güzel. Yani gerçekten güzel de öyle o kadar güzel değil yani, sen biraz abartıyorsun. Ya dört dil biliyor.
Kız ne yapacağız deli? Deli mi ne? Güzel çirkin fark ediyor mu sanki bunlara? Bak Allah var. Mesut'u kardeşim gibi severim. İyi adam mı? İyi adam.
Yani
Ama sonuçta erkek mi? Erkek. Sakın bu kadını eve sokma. Sokma, sokma.
Bak, bak, bak.
ama iyi bakıcı bulmak kolay mı bu devirde? Ya Olga'yı başka aile kaparsa?
Ya kocanı kaparlarsa? Yenisini bulmak kolay mı? Bu devirde koca bulmak kolay mı? Değil, ben kendimden biliyorum. Neyse sen akıllı ol. Sokma bu kadını eve. Sokma.
Nasıl vazgeçtin ya? Hani şahane kızdı, dil biliyordu falan. O kadar övdün kızı.
İçime sinmedi, vazgeçtim. Şimdi bu kadar basit ya. Uzatma rica ediyorum. Yarın da Nazike abla bakacak benim güzel kızıma. Sonra da biz başka birini bulacağız, tamam mı?
Hayda, keşke bir deneseydin Olga'yı, kızı iyi gibiydi.
İyi gibiydi mi? İyi gibi miydi? Nasıl iyiydi Mesut? Nasıl iyiydi?
Ha? Ha ne?
İyi gibiydi dedin ya. İyi derken tam neyi kastediyordun?
Ha.
Nesi iyiydi mesela? Biraz anlat bakayım bana. Nesi iyiydi?
Ha.
Nesi iyi? Ya görmedin bile kızı sen. Nesi iyi?
Görmedim işte, anlattılar ondan ben şey dedim.
Nasıl anlattılar? Kim anlattı? Tam olarak ne anlattı sana?
Yok ya of, böyle dil deyince böyle sen böyle deyince ben de dedim şey dedim yani. Yani hayatım kadını bulan sensin, getiren sensin. Ben ne yaptım yani, ne dedim ben yani?
Yok, yok, yok. Olga molga yok işte.
Şşş, yavaş.
Yok uzatma yani, rica ediyorum uzatma.
Ben uzatıyorum değil mi? Tamam.
Güzel kızım benim. Gel biz altımızı değiştirelim. Ay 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 ay. Ay. Ay uzatma rica ediyorum uzatma.
Tamam.
Ay, güzel kızım benim uzatma.
<laughs>
Tamam tamam. Oh. Hadi biz odamıza gidelim. Altımızı değiştirelim.
Allah'ım, Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Vereceğim istifayı. Ev babası olacağım ya. Ben bakacağım kıza en sonunda. Bir de Olga bulacağım. Delirdi ya, karı delirdi ya. <laughs> Delirdi.